Aksa birinci Lig'de onuncu haftanın zorlu karşılaşması. Mağusa'nın iki takımı Ünimar Maraş'ın konuğu Dems Construction Çanakkale. Maraş Necip Halil Kartal Stadında oynanıyor karşılaşma. Mücadelenin hakemi Hüseyin Özkan, yardımcıları Engin Akkagün, Abdülkadir Karadağ ve dördüncü hakem Evren Karademir. Her iki takım açısından da zorlu bir karşılaşma. Mücadeleye Dems Construction Çanakkale'nin vuruşuyla başlanıyor. İlk bölümde Dems Construction Çanakkale atakları Uvanç topla buluştu. Vuruşunda kaleci Umut topun sahibi. Yeşil beyazlılar geliyor. Şimdi Yunus ceza sahası içerisinde rakibinden sıyrıldı. İçeriye pası Uvanç, vuruşunda kaleci Umut yine başarılı. Ünimar Maraş atakları, Anılcan Jorayev'in sert hareketi, Hüseyin Özkan pozisyona yakın. Direkt kırmızı kartla Anılcan oyun dışı kalıyor. Dems Construction Çanakkale on sekizinci dakikada on kişi kalıyor. Mehmet Ergün Çekişti pozisyon içerisindeki isim. Serbest atış Uvanç kullanıyor. Kaleci Umut mükemmel tokatlıyor topu ve gole izin vermiyor. Yunus pası Uvanç bıraktı. Topla buluşan Sercan vuruşunda kaleci Umut yine başarılı. Şu ana kadar Umut çok başarılı kalesinde Ünimar Maraş takımında. Ünimar Maraş atakları Önder rakibinden sıyrıldı. Önünü boş-, boşalttı. Vuruşunda kaleci Yusuf Yontar başarılı. Şimdi Yunus vuruşunu yaptı. Emre'den seken top. Kaleci Umut başarılı. Ünimar Maraş atakları sert bir hareket. Malik'ten yerde kaldı Serkan. Serbest atış kullanacak Ünimar Maraş takımı. Burak Karabacak vuruyor. Topu dışarıya gönderiyor. Gol arıyor her iki takımda. İlk yarıda gol sesi çıkmıyor. Maraş'ta Ünimar Maraş sıfır, Dems Construction Çanakkale sıfır. İkinci yarıya Ünimar Maraş'ın vuruşuyla başlanıyor. Ünimar Maraş atakları, vuruş, top direkten dışarıya gidiyor Ahmet Kıyı. Şimdi pas ceza sahası içerisinde Burak topla buluştu, topu ağlara gönderiyor. Burak Karabacak elli dördüncü dakikada golü kaydediyor ve Ünimar Maraş'ı bir sıfır öne geçiriyor. Büyük sevinç var Ünimar Maraş futbolcularında. Evinde oynuyor Ünimar Maraş, kazanmak istiyor, çıkış yakalamak istiyor. Geçtiğimiz sezonun golcü ismi Burak, golü kaydeden isim. Kullanılan serbest atış, inanılmaz bir gol kaçırıyor Ünimar Maraş takımı. Ahmet Kıyı vuruşunu yapıyor, top dışarıya gidiyor. Dems Construction Çanakkale beraberlik arıyor. Çağdaş içeriye çevirdiği top Rifat, vuruşu kötü. Şimdi Burak vuruşunda top ağlara gidiyor. Kendisinin ikinci, takımının da ikinci golü Burak Karabacak altmış sekizinci dakikada kaleci Yusuf'u mağlup ediyor ve skoru iki sıfıra getiriyor.
Sol ayağını çok etkili kullanıyor Burak Karabacak. İkinci golünü de kaydetti. Barın pası, vuruş, top dışarıya gidiyor. Erol Adem'di vuruşu yapan isim. Bir müdahale Sezer'den, o noktada sarı kart çıkıyor Sezer'e. Ünimar Maraş takımında Emre'ydi pozisyon içerisindeki olan isim. İçeriye çevrilen top, top dışarıya gidiyor. Ünimar Maraş atakları, Süleyman Bayır son sözü söylüyor. Dakikalar seksen dokuz. Süleyman güzel bir plase topu ağlara gönderiyor. Skoru üç sıfıra getiriyor. Büyük sevinç var Ünimar Maraş futbolcularında, taraftarlarıyla paylaşıyor sevinci Süleyman. Dems Construction Çanakkale karşısında üç sıfır önde Ünimar Maraş. Barın vuruyor, savunmadan seken top Ekrem vuruşunda top dışarıya gidiyor.
Son bölümde şimdi serbest vuruş Rıfat ceza sahasına kafa vuruşu Rıfat'tan dışarıya gidiyor.
Köşe vuruşu ceza sahası içerisinde Rifat'ın kafa vuruşu sonuç getirmiyor ve mücadeleyi Ünimar Maraş üç sıfır kazanarak üç puanın sahibi oluyor.
Top düdükleri çıkıyor Rıfat'tan. Karşılaşmanın skoru Ünimar Maraş üç, Dems Çanakkale sıfır.